Selamun aleyküm ve aleyna aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü. Seyyid Muhammed Adnan Hocam. Canım hocam, benim bir sorunum var. Evlilik konusunda çok ağır davranıyorum. İyi yapıyorsun, ne yapacaksın evlenip? Özgür yaşayıp özgürce Allah'a hizmet ediyorum. Evet. Tamam, güzel güzel. İmkanım olsa sizin yanınıza gelip hizmet etmek isterdim. Ama burada da sizi burada da İslam'ı tebliğ etmek bana mutluluk veriyor inşallah. Ama evlilik konusunda büyüklerim çok baskı yapıyor. Ne yapayım hocam? Nasıl davranayım inşallah? Bana ne meslehat verirsiniz? Büyüklerimle nasıl konuşayım? Ne yapayım ki evlilik için bana baskı yapmasınlar? Meslehatten ne anladın? Nereden yazıyorlar? Azerbaycan. <laughs> Evet, ismini vermeyeyim kız, bir kız hanım kardeşimiz. Ya bu ailelerin ben bir kısmına gıcık oluyorum. Yani genç kızlar yetişince daha çocuk 18 yaşına git kendine koca bul. Ne kadar basit bir söz ya. Ne kadar acayip bir söz. Ulan çocuk peynir ekmek mi bunu gidip bakkaldan alsın? Olacak iş mi şu ya? Ne kadar saygısızca bir ifade. Git kendine koca bul dedikten. Yani çocuğu bir an önce evden uzaklaştır. Ulan niye doğuruyorsun o zaman o çocuğu? Bakacaksın. Ölünceye kadar bakmaya sen mükellefsin. O yüzden doğuruyorsun. Kız çocuğuna öyle söylesin mi ya? Ne kadar edebe, adaba aykırı bir söz. Ne kadar yakışıksız ve mahcup edici bir söz. Çocuk nereden bulsun ya? Olacak iş mi? Allah ona mümin, muttaki bir insan varsa kaderinde, kaderinde varsa nasip eder. Dava adamı, cihat adamı bir insan. Onun dışında çocuk sürünür. Ne zoru ya? Niye öyle bir şey olsun? Niye acı çeksin? Elin hanzosuyla, çakalıyla uğraşacak ömür boyu. Zaten imtihan şartları zordur, kolay değildir dünya. Bir de elin ayısıyla uğraşacak. Kıllı kılçıklı elin sığırıyla. <laughs> Değil mi ya? Leş gibi herifle odur akşama kadar elin ayısına laf anlatacak çocuk. Ne alaka ya? Dinden bahsedecek adam acayip sesler çıkartıyor. İmandan bahsedecek acayip sesler çıkartıyor. Kız çocuğu ondan nasıl baş etsin? Ama mümin muttaki güzel ahlaklıdır. Sevecen, mazlumdur. Derin düşünen bir insandır. Dünyadan geçmiştir. Allah'a kendini adanmıştır. Dava arkadaşı olarak tamam. Allah'ın rızasını en çok onda görüyorsa evlenebilir.
Balta gibi herif, selamun aleyküm ben geldim diyor. Evlenmek istiyorum. Ne istiyorsun diyor, kız soruyor. İşte bulaşık yıkatmak istiyormuş, çamaşır yıkatmak istiyormuş. Yemek yapacak, pisliğini dökecek. Yani toptan hizmetçi arıyor adam. Uygun bulduğunu söylüyor onu da. Ben diyor sana para vereyim, sen de bu işleri yap diyor. Şimdi buna verilecek cevabı ben biliyorum da nezaketiyle söylemeyeyim yani. Yani cevap verip göndermesi gerekir. Genç kız asil bir insandır, asil bir varlıktır. Allah için yaşar. Açlıktan ölmez.
İnşallah.
Bir şey olmaz. Onurla dik başlı yaşayacak. Elin kömüşüyle oturup uğraşmaya ne mecali yetecek ya?
İnşallah.
Ne zor ya. Değil mi? Aman yok kokulu sığırlarla oturup uğraşacak. Yaşın geldi, git evlen. Kardeşim bu kanun değil ki, böyle bir kanun yok, öyle bir şey yok. Kaderinde ne varsa o olur. O kendini eğitecek, bilgisini artıracak, ilmini artıracak. Kız çocuğu ne çalışmaya zorlanır, ne evlenmeye zorlanır. Ayıptır. Vicdana da uymaz. Bırak kendi anne çocuğu, kendini yetiştirsin. Makul bir iş olursa gider çalışır. Onu yıpratmayacak bir işse. Yıpratacak bir işse gene olmaz. Kız çocuğu çiçek gibidir ya, öyle zorlamaya gelir mi o? Değil mi? Kuzu gibi yani o. Kadınlar evcimendir yani, sokağa olmaz öyle. Kuşlar dönüyor, kuş diyor işte hayvanlar. Belli bir yaşa gidikten sonra yavrularını yuvadan atıyorlar. Ulan sen hayvan mısın? Sığır. O hayvan, sen hayvanlara örnek veriyorsun. <laughs> Kuş diyor işte yavrusunu atıyor diyor, işte eşek bilmem ne yapıyor diyor. <laughs> Sen kimlerden örnek veriyorsun? <laughs> Hayvandan örnek veriyorsun. Sen hayvan değilsin ki sen. Hayvan olduğunu kabul ediyorsun, ayrı mesele. Kız çocuğu Allah'tan emanettir. Yani çok özen gösterdiler. Nazik, nazenin bir varlık zaten. Değil mi? Sen onu o için doğuruyorsun zaten. Doğururken onu göze alacaksın sen. Koruyup kollamaya. Eşini gönderiyor musun? Göndermiyorsun. O daha da titiz koruman gereken bir varlık kız çocuğu. Değil mi?
İnşallah.
Ömür boyunca bakıyorsun eşine. Ona da bakacaksın ömür boyu. Ya yoksa ortaya çıkma. İnşallah.
İnşallah.
Onun için böyle zorlamalar genç kız kardeşlerimiz hiçbir şekilde kabul etmesinler. Çok nezaketsiz bir üslup o. Bir kere evleneceği insanda derin bir iman, Allah korkusu, Allah sevgisi, yüksek bir akıl, kaliteli bir insan olmayı arayacak. Dava adamı olmayı arayacak. Nurlu, temiz, güvenilir, afif, nezaketli, Değerli bir insan olması lazım. Ki ömrü onunla beraber geçebilsin. Çünkü ahiret arkadaşını seçmiş oluyor.
İnşallah.
İşte biz bulduk diyor. Ne buldun? İşte paralı birini bulduk diyor. İyi parası var adamın diyor. Ya çok büyük ahlaksızlık bu ya. Paraya karşı kız çocuğu verilir mi ya parayla? Adamın işi iyi diyor. Parası da var, daha ne olsun diyor. Bir sakatlığı da yok diyor. Katamam işte, şartlar oluşmuş oluyor. Çok ayıp. Böyle şey olmaz. Parası için, pulu için bilmem ne. Genç kız sokağa atılır gibi elin herifine gönderilmez. Günahtır, ayıptır. Huyunu bilmiyorsun, suyunu bilmiyorsun. Adam da hatta alıp başka ülkeye de götürüyor. Al götür diyorlar. Kız çocuğu diyor gelinlikle çıkar. Bak ne kadar korkunç bir ifade. Tabutla döner. Ne kadar çirkin, ne kadar korkunç bir ifade. Ne kadar zalimane bir ifade. Gelinlikle de çıkar. Gelinliksiz de çıkar. Çiçekle de döner. Neye dönmez? Hep kendi babasının evi, kardeşinin evi. İstediği gibi döner. Ne mecburiyeti var ya? Niye tabutla dönsün? Ne korkunç bir ifade bu. Ne kadar zulüm dolu bir ifade. Ne kadar çılgınca bir ifade. Bunu nasıl teşvik ediyorlar böyle şeyleri ya? Bu nasıl bir laftır böyle? Böyle şeylere hiç itibar etmesin kardeşlerimiz. Kadın aşk arar, tutku arar, derinlik arar, akır arar. Samimi sevgi arar, gönlünün rahat etmesini arar. Annesi babası yanında niye rahat? Çünkü sevgiyle yaklaşır, şefkatle yaklaşırlar. Onu koruyup kollarlar. Evlenince annesinden babasından belki daha şefkatli, daha koruyucu, daha güvenli bir insan olması lazım ki onun yanına gidebilsin.
İnşallah.
Yoksa ne işi var?
İnşallah.
Değil mi?
Tabii ki inşallah. Maşallah.
İnşallah.
Onun için kardeşlerimiz hiç genç kızlar böyle şeylere itibar etmesinler.